Merhaba, merhaba. Burada bir aksaklık var. Tamam, blok patlatma için. Tamam, ilk adım uygulamaya gidiyoruz. Tamam ve bekliyorsunuz. Burada ayarlara gidiyoruz. Tamam ve burada tekrar oynatma kısmına gidiyoruz ve oynatmaya tıklıyorsunuz. Tamam ve buraya bunu koyuyorsunuz. Tamam ve buraya tekrar oynatmaya tıklıyorsunuz. Tamam ve dikey olarak tamam köşeye koyuyorsunuz ve bu köşede ve bu köşede, tamam, burada tekrar oynatıyorsunuz. Ve burada tamam bunu koy, bunu köşeye koy ve bunu ve burada diğerini köşeye koy. Tamam ve bu bir aksaklık. Tamam, siyah patlama. Burada başla oyununda aksaklık var. Siyah patlama. Tamam ve burada tamam, en yüksek skorun siyah patlama. Hoşça kal.